Selamünaleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu saygıdeğer dinleyicilerim ve saygıdeğer izleyicilerim. Bugün kısmetse 6. cüzde 5. sure olan Maide suresinin 71. ayetinden 76. ayetine kadar hep birlikte okuyacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bela olmayacak zannettiler de kör ve sağır kesildiler. Sonra Allah tevbelerini kabul etti. Sonra içlerinden çoğu yine kör ve sağır oldu. Allah onların yaptıklarını görmektedir. Andolsun ki Allah kesinlikle Meryem oğlu Mesih'tir haşa diyenler kafir olmuşlardır. Halbuki Mesih, ey İsrail oğulları, Rabbim ve Rabbiniz olan Allah'a kulluk ediniz. Biliniz ki kim Allah'a ortak koşarsa muhakkak Allah ona cenneti haram kılar. Artık onun yeri ateştir ve zalimler için yardımcılar yoktur demişti Hazreti İsa aleyhisselam. Andolsun Allah üçün üçüncüsüdür haşa diyenler de kafir olmuşlardır. Halbuki bir tek Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Eğer diye geldiklerinden vazgeçmezlerse, içlerinden kafir olanlara acı bir azap isabet edecektir. Hala Allah'a tevbe edip ondan bağışlanmayı dilemeyecekler mi? Allah çok yarlayıcı, çok esirgeyicidir. Meryem oğlu Mesih ancak bir Resuldür. Ondan önce de birçok Resuller gelip geçmiştir. Anası da çok doğru bir kadındır.
Her ikisi de yemek yerlerdi. Bak, onlara delilleri nasıl açıklıyoruz. Sonra bak, nasıl haktan yüz çeviriyorlar. Bu ayet ile ilgili bir açıklamamızı sizinle paylaşmak istiyorum kısmetse. Açıklamamız: Yahudiler, Hazreti İsa aleyhisselamın namuslu ve bakire bir hanımdan doğduğuna inanmayıp, onun anasına iftira eder, gayrimeşru bir birleşmeden doğduğunu ileri sürerler. KUR'ÂN-I KERİM daha önce Hazreti İsa aleyhisselamın mucizevi bir şekilde nasıl yaratıldığını anlatıp, burada da anasının doğru, dürüst ve namuslu olduğunu zikretmek suretiyle bu iftirayı red etmektedir. Ayrıca Hristiyanların ona ve anasına tanrılık haşa vasfı vermelerini de elle tutulur, gözle görülür bir delil ile red edip çürütmektedir. Zira her ikisi de yemek yerlerdi. Tanrı, ilah olsalardı yemeye, içmeye ihtiyaç duyarlar mıydı? Estağfirullah. De ki, Allah'ı bırakıp da sizin için fayda ve zarara gücü yetmeyen şeylere mi tapıyorsunuz? Hakkıyla işiten ve bilen yalnız Allah'tır. Sadakallahül azim. Azim olan, sonsuz ulu olan Allah doğruyu söyledi. Subhane Rabbike Rabbil izzete amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün günahlarımızın affı için, tekrar yapmamamız dileğiyle, bütün dualarımızın Allah rızasına uygun olarak kabulü için, bütün peygamberlerin ruhu için, bütün sahabilerin ruhu için ve Allah'a iman ederek bu dünyadan göçüp gitmiş tüm insanların da ruhu için, Allah rızası için Fatiha suresini okumanızı rica ediyorum. El Fatiha.